Merhabalar, ben Mavi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle değişik bir video konsepti deneyeceğiz. <laughs> Öncelikle biliyorsunuzdur benim bu sene kitap alma yasağım var. Çünkü geçtiğimiz yıl, <laughs> yani geçtiğimiz yıl dediğim bir ara önce falan <laughs> çok fazla kitap aldım TÜYAP'ta çalıştığım süreçte. otuz bir kitapla döndüm TÜYAP'tan. Ve şu an çok fazla kitabım olduğu için ve hepsini toplu olarak aldığım için okuması çok zor. Şöyle ki eğer kitapları tek tek alırsanız, okuyacağınız hızda alırsanız, kitabınızı aldığınız zaman okumak konusunda heyecanlı oluyorsunuz. Ama topluca kitap alırsanız, sadece TÜYAP'tan bahsetmiyorum, geçmişte TÜYAP'ın öncesinde aldığım kitaplar da genelde indirimden toplu alınmış kitaplar. Toplu aldığınız zaman hangi kitap için ilgi duyduğunuzu <laughs> şaşırıyorsunuz ve üzerinden doğal olarak zaman geçtiği için ilginizi kaybedebiliyorsunuz kitaplara. Hala ilginiz olsa bile hemen okuyabilecek kadar büyük bir ilgi duymamaya başlıyorsunuz. O yüzden şu an elimdeki kitaplardan kitap seçip okumakta çok zorlanıyorum. Buradaki kitapları azaltmanın bir yolunu bulmak istedim. Kitap seçmekte zorlanmanın önüne geçebilmek adına. Ve aklıma şöyle bir fikir geldi. <laughs> Özellikle işte TÜYAP'tan aldıklarım yayın evlerine göre alınmış kitaplar. Yani yayın evine gidiyorsunuz, orada kitap seçiyorsunuz. Mesela atıyorum Sel'den mi? beş tane kitap aldım diyelim Sel'den. Elimde şu an Sel'den beş tane kitap var yani. <laughs> O yüzden yayın evine göre kitapları okumanın belki de hızlıca bu kitapları eritmenin bir yolu olabileceğini düşündüm. Böyle bir konsepte karar verdim. Ayda bir böyle bir video çıkarmak istiyorum. Ayda bir yayın evine göre kitap okudum olmasını istiyorum. Ama böyle aya yayarsam da çok fazla dağılacağını bildiğim için bir haftada şu yayın evinden şu kadar kitap okudum gibi okuma vloglu bir video çekmek istedim. Bu haftanın yayın evi Dedalus. Çağdaş Ma- Macar Öyküleri ve Elemge, Canan Akyüz'ün romanı. Bu iki kitabı ben yine indirimden almıştım. Sanıyorum kitap yurdu indirimiydi. İkisi de gerçekten ilgimi çektiği için aldım bu arada. Fakat gerçekten bilerek aldığım kitaplar bu kitapların önüne geçtiği için çok fazla geride kaldılar. Ve inceler. İnce oldukları için seçmemin sebebi de çalışıyorum ve çalışma düzenim çok değişik. Yani evden çalıştığım için ve çok spontane iş geldiği için bana kitap okuyamıyorum. Ve böyle bir konsepte alışmak adına elimde sadece az, yani az kitabı olan bir yayın evini seçmek istedim ve kitaplarda kısa olduğu için bu haftayı bu iki kitapla tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Çok konuştum. Aslında ben şu anda çalışıyorum <laughs> ama böyle çalışmanın ortasında kitap okumak isteği geliyor bazen. Hani çalışıyorum çalışıyorum atıyorum bir saat, diyorum ki ya bir yarım saat kitap okusam sonra devam etsem tekrar çalışmaya. Çünkü yani o şekilde alıştığım için. Ama bu videoyu çekmek istediğim için kitap okuyamıyordum ve <laughs> hemen kameramı kurup kitabı, videoyu başlatmak zorunda hissettim kendimi. Okuma vlogu şeklinde yapmak istiyorum. Önce Elemge'den başlamak istiyorum. Daha sonra Çağdaş Macar Öykülerini okuyacağım. Bakalım. Gidelim. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim.
Kitap çok güzel gidiyor. Çok kısa bir kitap. Aslında otursam bütün gün bunu bitirebilirdim. Bütün gün sürmezdi. Birkaç saat <laughs> sürerdi. seksen sekiz sayfa dediğim gibi. Ama işte çalıştığım için ancak bu kadar okuyabiliyorum. Şu an yirmi sekizinci sayfadayım. Yatmadan biraz daha okurum diye düşünüyorum. Hikayesi hızlı bir şekilde içine çekti beni. Karakterleri de böyle derinlikli geliyor. Bu kadar kısa bir sürede karakterlerini hissedebilmek çok ilginç geldi. Çok hoşuma da gidiyor şu anlık. Bakalım neler olacak. Merak ettiriyor ne olacak. <laughs> Çok hızlı bir şekilde gerçekten olayın içine girdik. Güzel gidiyor.
Daha yeni gözlerimi açtım ama hemen söylemem gerekiyordu çünkü dün gece söyleyemedim herkes uyuduğu için. Kitapta çok manyak bir şey oldu. Ve uyanır uyanmaz onu düşünmeye <laughs> başladım. Bugün hemen bitireceğiz bu kitabı.
Elemge, çile durumunda bulunan ipliği masuraya sarmak ya da yumakta, yumak yapmakta, <laughs> yumak yapmakta yararlanılan çıkrık. Elemge. Bitirdim ben bu kitabı şimdi. Kitap bu arada güzeldi. Uzun zamandır bu kadar sürükleyici bir kitap okumamıştım. Yani uzun zamandır bu tarz bir kitap okumamıştım. Çok etkileyiciydi. Kesinlikle yetişkinlerin okuması gereken bir kitap. on sekiz yaşından büyüklerin, hatta belki de daha da büyüklerin okuması gereken bir kitap. Çok fazla tetikleyici tema var içerisinde. Mutlaka bunlara dikkat etmenizi gerektiğini düşünüyorum okurken ya da okumadan önce. Ama ben çok sürükleyici buldum gerçekten ve karakterleri çok insansıydı. Çok farklı karakterler vardı ve çok kısa bir kitap içerisinde böyle derinleştiklerini düşünüyorum. Olay örgüsü sürüklüyordu. Yani çok şey düşündürdü bana aslında okurken. Çok hızlı bir şekilde okumama rağmen. Temaları itibariyle ağır olmasına rağmen böyle ağır kitapları seviyorsanız belki okuma, okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Dili sade olmasına rağmen derinleşebilmiş bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kitabın sonuna doğru bir adamın, yani bu spoiler değil, bir adam kendinin üstü olan bir adamı öldürmek için götürüyor ve e, o an şey diyor, şu an sel olsa birbirimize tutunuruz aslında diyor. <laughs> Yani aslında ben bu insanı tanıyorum ve şu an ne yapıyorum'a gelen, bu, en son bunu okuduğum için biraz buna takıldım. Ama böyle kitabın içerisinde söylenen ve insan olmayı vurgulayan şeyler, ben insanlık duygusunu, insanlık temasını zaten çok sevdiğimi biliyorsunuzdur eğer bu kanalı takip ediyorsanız. O yüzden Elemge benim için ilginç bir kitaptı. Zevk alarak okuduğum bir kitap oldu.
Oh. Şimdi Çağdaş Macar öykülerine başlayacağım. İçerisinde on iki tane öykü var. Duruma göre iki üç gün içerisinde okurum, tamamlarım diye düşünüyorum. Bugün biraz ders çalışacağım, o yüzden bugün okumam. <laughs> Şimdi az önce bu kitabın sekizinci hikayesini bitirdim. İsmi, hemen ismini <laughs> söylüyorum. Bin kişilik resmi kabuldü. Az önce fark ettim. Üç tane yazarın ikişer tane hikayesi koyulmuş. Ve bence böyle olması çok iyi aslında. Bakıyorum başka var mı diye. Yok, üç tanesinin ikişer tane hikayesi koyulmuş ve bence yani yazar tanımayı çok seven birisi olarak peş peşe iki öyküsünü okumak çok iyi geldi bana açıkçası. Öyküsü ikişer tane koyulan yazarları tek öyküsü olan yazarlara kıyasla daha çok sevdim. Anlatım tarzlarını falan daha böyle benim okumayı sevdiğim gibi yazıyorlar. <laughs> Özellikle sekizinci öyküyü ben çok çok beğendim. Çok duygusal anlamda da yani o, o yaşan, o anlık yaşama hissi güzel anlatılmış bence. Son dört hikayem kaldı. Son dört hikaye diğer hikayelere göre daha uzun. Ama bugün muhtemelen bitiririm bunu ya. <laughs> Güzel, hızlı akıyor. Birkaç hikayesini hiç beğenmedim açıkçası. Yani hiç benim tarzıma uygun değil. Yani bunu biraz da şey, işte ben yazarları genelde çok yargılıyorum hikayelerden ziyade. Yazarını okumam muhtemelen diye düşündüm <laughs> okurken. Yani benim tarzımda yazmıyor. Benim gibi düşünmüyor. Benim okumak istediğim şekillerde düşünmüyor diyebilirim hayata karşı. Bitirince ayrıntılı olarak hangi hikayeyi en çok sevdiğimi zaten söylerim. Şu anlık sekizinci hikayeyi en çok sevdiğim. Hatta adını tekrar söyleyeyim. Bin kişilik resmi kabul. Bakalım son dört hikayem kaldı. Devam ediyoruz.
Kamerayı açmaya çok üşendim. O yüzden bilgisayar kamerasından konuşuyorum. <laughs> Bu kitabı bitirdim sonunda. Yani içerisinde güzel öyküler vardı, ortalama öyküler vardı, gerçekten sıkıcı ve bunaltıcı öyküler vardı. İşte seçki olduğu için, öykü seçkisi olduğu için tabii ki her tarzdan öykülerin olması güzel bir kitapta. O yüzden belki de başarılı bir öykü seçkisi <laughs> olduğunu söyleyebiliriz birbirinden böyle farklı hikayeleri seçebildikleri için diyorum. En sevdiğim öykülere gelecek olursak da bir önceki çektiğim klipte söylemiştim. Bin kişilik resmi kabulü bayağı sevdim. Zodyak'ı sevdim. Başka ne var? Az önce okuduğum çok güzeldi. Taş Ocağı Gölü'nde Natürmort, o da çok güzeldi. Ağabey ve A Küçük Hanım da çok güzeldi. Bilmiyorum, dört tane, on iki öyküden dört tanesini sevmişim, çok sevmişim. O yüzden belki eğer ilginiz varsa, hani farklı edebiyatları tanımak istiyorsanız, farklı yazarlardan öykü okumayı seviyorsanız, çeşitli öykü tarzlarına bir bakış atmak istiyorsanız böyle bir kitabı tavsiye edebilirim size. Böylelikle Dedalus Yayın Evi'nden okuyacağım iki kitabı da tamamlamış bulunuyorum. Böyle ufak bir video oldu. Ufak bir okuma süreci <laughs> oldu benim için. Aslında hem bu seriyi nasıl yapmak istediğim üzerine de biraz düşünme fırsatım oldu. Hem de yani güzel oldu. Hızlıca okuyabileceğim kitaplar olması. Çünkü uzun zamandır bu kadar hızlı kitap okuyamıyordum <laughs> gerçekten.
Bu ikisini üç dört gün içerisinde bitirdim. Ben zevk aldım bu videoyu çekerken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki her hafta sonu görüşebilelim. Her hafta sonu olmadığını hepimiz biliyoruz ama olsun, yine de söylemek istiyorum. A- Ayrıca bu aralar bir yayın <laughs> yayın olayı var <laughs> kanalda. Ee, doğum günüm ve bin abone şerefine bir yayın açtım geçenlerde. Geçenlerde dediğim, evet geçenlerde. Ve e, hani bunu tekrarlamak istiyorum. Süreç ne olur, hayat ne getirir bilmiyorum ama eğer böyle bir şey olursa sizi yayınlara da davet ediyorum. E, bildirimleri açarsanız eğer yayınları takip edebilirsiniz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin Dedalus Yayın Evi'nden sevdiğiniz kitaplar varsa yorumlara bırakmanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.